Herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Toprak ile Fidan dizisine hoş geldiniz. Toprak Ali'ye e, aklındaki evi bulmasını söyledi. Ve eskiye dair bir şeyler hatırladığını söyledi. E, Fidan bunları duyunca gerçekten çok mutlu oldu. Ali her şeyi biliyor fakat bunların hiçbirini Toprak'a söylemiyor. E, İlerleyen zamanlarda da ağzından kaçıracaktır. Fidan ise e, Toprak'ın kendisini hatırlaması için gerçekten elinden gelen her şeyi yapıyor. E, İlerleyen bölümlerde de Toprak'ın hatırladığı eve, eve gidecekler ve Toprak o evi görünce e, tabii ki daha fazla şey hatırlayacaktır. Aydın ise şu anda e, Fidan'la uğraşamıyor çünkü başında e, daha büyük bir tehlike vardır. Yalçın e, Aydan'ı Toprak'a e, gerçekleri anlatmasıyla e, tehdit ediyor. Asya ile Mert de şu anda e, oldukça mutlu fakat bu mutluluklarını e, bozmak isteyenler olacaktır. İyi seyirler.